Evet efendim.
Ben yokum.
Mahmut Bey şu anda günlükteler efendim. Kendileri gelince haber vereceğim efendim. Rica ederim efendim. Tabii tabii siz hiç merak etmeyin. İyi günler.
Kolalarınız geldi.
Sana kapıyı vurmadan girme diye kaç kere söyleyeceğiz hayvan herif.
Çaldım Mahmut Bey, şerefsizim çaldım. Duymadınız.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Burada devlet dairesine döndü. Çal kapıyı önünü ilikle.
Yes, uh, the weak dollar.